Herkese merhabalar sevgili Terazi Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hepiniz hoş geldiniz. Herkes iyidir umarım. Herkesin sağlığı sıhhati yerindedir öncelikle. Evet, bu haftanın enerjilerine bakacağız. Bakalım bu hafta siz teraziler için kartlar neler söyleyecek. Yükselen ve ay burcunuzu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Ayrıca Aralık ayının genel tarot yorumlarını bitirdim. Onu da kanalımda bulabilirsiniz. Evet. Şimdi haftalık açılımlar bakalım bizlere neler söyleyecek, ne mesajlar verecek. Sevgili terazilere en doğru rehberliği vermeye niyet ediyorum. Terazi arkadaşlarım için olası gelecek nasıl? Evet, şöyle seçelim bakalım kartlarımızı. Bunlar da biraz zor açılıyor. Evet, şuradan alalım. İkinci desteden de alıyorum. Teraziler için olası gelecek bu hafta nasıl? Sevgili terazilerin neleri bilmesi gerekiyor? Evet, şuradan aldık, buradan aldık, bir de şuradan alalım. Son destemizden de kartlarımızı alalım, seçimlerimizi yapalım. Terazi burcuna niyet ediyorum. Sevgili teraziler için bu hafta olası gelecek nasıl? Evet. Teraziler için ilk kartınız Kupa Kraliçesi çıktı. Evet. Duygusal hayatınızda sanki böyle gelişmeler var arkadaşlar. İlişkilerle alakalı olabilir. Tabii sezgilerimizi de temsil eder Kupa Kraliçesi kartı. Evet, duygu dünyamızda böyle biraz kıpırdanmalar. Belki hayatınıza birinin girmesi olabilir arkadaşlar ikili ilişkilerde. Yalnız olan arkadaşlarım varsa eğer bu hafta sanki o yalnızlığı gidecek gibi yeni bir partner girebilir hayatınıza. Tabii su grubundan bahsettiğimiz için yengeç, akrep ya da balık burcu olabilir arkadaşlar. Sevgili teraziler. Ya da o enerjiyi taşıyan, o anda o enerjiyi de taşıyabilir karşınızdaki kişi. Sevecen, naif, Aşkı önde tutan, duyguları önde tutan biriyle bir ilişkinin başlangıcı olabilir hayatınızda. Ya da belki böyle biri vardır gerçekten de. Onunla daha ileriye dönük planlar yapabilirsiniz. Evlilik planı olabilir. Kraliçe kartı çıktı. Evet, aynı zamanda Kupa Kraliçesi hayatımıza giren birini temsil ettiği gibi bir de sezgilerimizi temsil eder arkadaşlar. Bu hafta özellikle sezgilerinize güvenmeniz, özellikle ikili ilişkilerde yapacağınız seçimlerle alakalı çok değerli olacak. Aynı zamanda psişik yeteneklerimizin iyi olacağı bir hafta olabilir. Bir şeyleri hissedebilirsiniz. Rehber rüyalar görebilirsiniz. Aynı zamanda su elementi olduğu için bir şifalanma sürecinde temsil edebilir Kupa Kraliçesi. Anneliği temsil eder. Belki bu hafta annenizden nasihatler alabilirsiniz ya da ona ihtiyacınız olabilir. Size yardım edebilir. Bir kadından gelen bir yardım olabilir. Bu anne olabilir dediğim gibi ya da tanıdığınız biri, güvendiğiniz biri, bir büyüğünüz, bir akrabanız da olabilir. Evet, devam edelim bakalım. Evet, bir şeylerin yokluğunu mu hissediyorsunuz bakın arkadaşlar. Tılsım beşlisi biraz böyle belki para konularıyla alakalı yokluk enerjisini söyler ya da ilişkilerle alakalı da yokluk enerjisini söyleyebilir. Yani ilişkide bazı arkadaşlarım için kendinizi tatmin etmiyor, pardon, kendinizi tatmin edilmediğinizi düşünebilirsiniz. Yani bir yokluk, ilişkide böyle istediğinizi alamamak, böyle biraz yalnız, nasıl söyleyeyim, yalnız kaldığınızı hissetmek olabilir. Bakın burada ilişkilerle alakalı bir kart çıktı. Hemen yanında da biraz da böyle yokluk enerjileri çıktı. Bu bazıları için ilişkilerde olabilir dediğim gibi. Hani belki partneriniz size istediğiniz ilgiyi göstermiyordur. Bu olabilir. Biraz böyle sıkıntılar var. Burada da dediğim gibi ya para konularıyla alakalı bazı arkadaşlarım için. Evet, belki biraz para konusunda sıkışık olduğunuz durumlar olabilir ama Tılsım Beşlisi kartı der ki bu geçici bir durum. Yani süreklilik arz etmeyen bir durum. O yüzden o yokluk enerjisinden lütfen çıkın arkadaşlar. Yani biz negatife her zaman için odaklanıyoruz. Negatifte kalıyoruz. En ufak bir şey olsa hemen böyle gardımız düşüyor. Burada bu kartın aslında söylemek istediği, evet belki biraz sıkıntıda olabilirsin, belki ilişkilerle, belki parayla alakalı ama yardım gelecek, çok yakında her şeyin de düzeleceğini söyleyen bir karttır. O yüzden negatifte kalmamak, biraz daha böyle kendinizi yükseltmek, frekansınızı yükseltmek, biraz daha iyi şeylere rezone olmak sizler için değerli olacak. Ya da size iyi gelen kişilerle birlikte olmak. Hani sizi aşağı çeken değil de Daha böyle yükselten, daha keyif veren kişilerle birlikte olmanız iyi olacak sanki bu hafta sevgili teraziler. Aa, kupa onlusu kartı çıktı bakın. Kupa onlusu kartı bir aileyi temsil ediyor burada gördüğünüz gibi. Anne, baba ve çocuklar. Yani burada da kupa kraliçesi çıkmıştı. Biliyorsunuz kartı alamadım bir türlü. Evet, burada dedim ilişkiler dedim, yeni başlangıçlar olabilir demiştim bazı arkadaşlarım için ve yanındaki kupa onlusu kartı da bunu gerçekten destekledi. Burada sanki hayatınıza gerçekten de birinin girmesi söz konusu olabilir. Buradaki gibi aynı zamanda siz bir aileyseniz artık sıkıntıların bittiği ve bir takım şeyleri geride bırakarak çok mutlu bir döneme adım attığınızı söyleyen bir karttır arkadaşlar. Evet, kupa kartı aynı zamanda mutlu son kartıdır, evlilik kartıdır, düzen kartıdır, uyum kartıdır. Hani bazen evliliğin ilk zamanlarında sıkıntılar yaşar insanlar. Biraz uzlaşamama durumları olabilir ama kupa onlusu kartı çıktığında artık sıkıntıların geride kaldığı, gerçekten de dileklerinizin olduğu, her şeyin istediğiniz gibi olduğu bir dönemi temsil eder ve aslında onlu kart olduğu için de bir döngüyü temsil eder. Yani bir döngünün bitişi sizler için yeni bir döngünün başlangıcı. Özellikle evli arkadaşlarım için çok güzel günler gelecek sanki hayatınızda. Bekar olan arkadaşlarım için de yeni bir beraberlik olabilir hayatınızda. Hayatınızda biri yoksa yeni biri girebilir. Yeni başlangıçlar olabilir hayatınızda ya da evli değilseniz ya da hayatınızda biri varsa ileriye dönük planlar da yapabilirsiniz arkadaşlar. Hani evlilik planları, bir teklif alabilirsiniz bayanlar. Evet, güzel enerjiler var. Mutlu bir aile yuvası sanki kurulacakmış gibi birçok terazi arkadaşımda. Ayrıca da tabii bir bebek haberini söyleyebilir. Eğer evliyseniz, henüz bebeğiniz yoksa belki bu hafta bir bebek haberi gelebilir haneye. Bakalım alt destede, alt kartlarda neler çıkmış. Aa, bakın doğuran kadın çıktı burada da. Yani burada iki tane üstte kupa onlusu, kupa kraliçesi, arkasından da doğuran kadın. Evet, birçok terazi arkadaşlarım gerçekten de bebek haberi alabilir. Aynı zamanda doğuran kadın kartı büyümeyi ve gelişmeyi temsil eder. Yani bu işinizde büyüme, gelişme, kendi işiniz varsa onu büyütme, yani aşama aşama çok iyiye, çok güzele gideceğiniz durumlar olabilir hayatınızda. Yeni başlangıçları temsil eder, verimliliği temsil eder, bolluğu ve bereketi temsil eder aynı zamanda. Tabii evlilikleri de temsil eder.
Güzel bir kart gerçekten de. Siz de sanki böyle terazi arkadaşlarım hem bolluğu, bereketi bu hafta çekiyorsunuz hayatınıza, hem de ikili ilişkilerde şanslar var. Sadece kendi gardınızı düşürmeyin. Yani düşük frekanslarda olmazsanız her şey sanki yoluna girecek arkadaşlar. Büyüme, doğru zamanda hareket etme. Yani adım atma zamanı sanki sizler için istediğiniz şeylerle alakalı. Yeni başlangıç ve verimli bir döneme girmişsiniz. Fil döngüsü kartı da yaratıcılığı temsil ediyor arkadaşlar. Yeteneklerinizi temsil ediyor. Burada sanki hayatınızda, burada da bakın iş kariyer fırsatları olabilir. Yeni bir iş fırsatı. Kendinizi güzel ifade edebileceğiniz bir iş, yaratıcılığınızı kullanabileceğiniz bir işe girmek olabilir. Bir de fil döngüsü kısır döngülerden çıkışı temsil eder. Hayatınızda hep aynı şeyler oluyorsa ve artık siz bu durumdan bıktıysanız bu hafta sanki onların da bitişini söylüyor arkadaşlar. Ve yeni fırsatlara açık bir zaman dilimi dediğim gibi. Arkasından da Zümrüt Anka kartı çıktı. Çok güzel bir kart gerçekten de. Çünkü yeniden doğuşu temsil ediyor. Yani yeni bir hayat, yeni bir yaşam biçimini temsil ediyor. Dileklerinizin olmasını temsil ediyor. Talihli bir zaman dilimine giriyorsunuz. Çok güzel. Burada da bakın evlilik teması var, aile teması var, taşınma teması var, bir aile kurma teması var. Birleşmeleri, yani hem ikili ilişkilerde birleşmeleri hem de iş anlamında birleşmeleri de temsil ediyor. Küllerinizden doğuyorsunuz sanki. Evet, alt destede ne var? İmha, kovalayan ve gevşemek. Evet. Evet, burada da bakın imha kartıyla bu biraz kule kartına benziyor tarot destesindeki. Değişim ve dönüşüm zamanı sizler için. Yani bir döngü bitiyor. Hayatınızda bir dönem bitiyor. Döngü de demeyeyim. Burada evet bir döngü vardı. Aileyle alakalı. Burada da beklenmeyen ani değişimler olabilir hayatınızda. Ama bu değişimler sizin yeni fırsatları açacak arkadaşlar. O yüzden değişim ve dönüşüm enerjilerine hazır olun. Hani aniden olan durumlar, belki bir şekilde sıkıntı yaşayacağınızı düşünürseniz akışta kalın ve yeni durumlara ve değişimlere lütfen ayak uydurun. Burada diyor ki kule anı, beklenmeyen değişim ve yeni fırsatlar. Yani eski gidecek, yeni gelecek. O yüzden bu değişim süresince lütfen akışta kalın arkadaşlar. Ve bir de sanki bir konuda ısrarcısınız bu hafta. Birileriyle alakalı biraz böyle bir şeyleri Yani bir kişi olabilir bu, bir durum olabilir. Biraz ısrarcılık sergileyebileceğiniz bir hafta olabilir bir konuyla alakalı. Yani birilerini ikna etmek zorunda kalabilirsiniz bir şeylere. Ve gevşe diyor bakın. Akışta kal diyor. Gevşeyin, akışta kalın, korku ve endişeyi bırakın diyor. Evet, güzel bir mesaj verdi son kart. Burada da demiştim, endişeleri bırak. Burada da imha kartıyla artık eski bitiyor, yeni geliyor. O yüzden hayatında akışta kal, gevşe ve o güzel değişimleri kucakla. Evet, kucaklama zamanı. Evet, kartlarımızı değerlendirdik bakalım. Kartlarımız ne diyor? Tanrıça kartları. Aa, refah kartı çıktı. Bakın burada da hep refah enerjileri, bolluk enerjileri vardı. Evren tüm refahını sana sunuyor. Almaya hazır ol diyor bakın. Burada da altınlar var bakın. Çok güzel, bolluk, bereketli bir hafta sizler için. Ve eril ve dişillerden de bir mesaj alalım bakalım. Eril ne diyor bu hafta? Ve dişil ne diyor? Seni aldatmıyorum dedi eril bakın ve parantez içinde yazmış aldatmadım. Yani siz aldatıldığınızı düşünüyorsanız eril de tam tersini söylüyor bakın. Dişil ne diyor eriline? Dişil de bakın biraz mutsuz. Buradaki mutsuzluk enerjisi sanki bakın burada da demiştim ya, ilişkide yokluk enerjisi, bir yetersizlik durumu varsa dişiller mutsuz sevgili eriller, birazcık böyle ona sevildiğini hissettirmeniz gerekiyor sanki. Evet arkadaşlar, kartlarımızı değerlendirdik. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Sizler için yararlı olmuştur, ışık olmuştur. Kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın.